Herkese merhabalar. Pick&Roll Altyapı programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Batuhan İldaş, Can Peker Pekcan'la bu hafta hem yarı final maçlarını hem de final maçını konuşacağız. Can, hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Bir hemen akıştan bahsedelim izleyenlere. İlk önce Beşiktaş Aliağa serisini konuşacağız. Ondan sonra Efes Antep. Son olarak da final müsabakası belli oldu artık. Beşiktaş ve Efes müsabakasını konuşacağız. Can, Beşiktaş Aliağa ile başlayalım. Ben istiyorsan başlayayım. Ondan sonra sen de bir şey eklersin. İlk maçı Beşiktaş kendi evinde 93-76 kazandı. Deplasmanda da 72-63 kazandı. Özellikle İstanbul'daki maçın ben tamamını izledim. İzmir'deki maçı da izledim. Ama biraz atlayarak izledim orayı. Ali aslında İstanbul'daki maça çok iyi başlamıştı. Özellikle dışarıdan biz seninle programın sonunda konuşmuştuk. Pick and roll'leri nasıl savunacağı aslında Beşiktaş'ın çok önemli diye konuşmuştuk.
Evet.
Kerem Durmaz dışarıdan iki tane soktu. Yiğit Gökay Kaba soktu falan. 10'a 2 falan başladı Aliağa maça. Ama ondan sonra hem Eren, guard olan Eren, hem de Yağız biraz oyuna içine girmeye başlayınca, çok fazla çember atık etmeye başlayınca hem Beşiktaş oyunu dengeledi ve zaman geçtikçe de Beşiktaş'ın savunma sertliği çok artmaya başladı. Özellikle 3. çeyrekte öyle bir savunma yaptılar ki Aliağa'ya. Yani böyle çemberi göstermedikleri yerler var Aliağa için. Orada bence maçın kırılma anı ilk maç olarak maçın 3. çeyreğiydi. İkinci maçta da aynı şekilde oldu. Ama ilk maçta özellikle yani Yağız'ın 17 asisti mi vardı? Tekrar kontrol edeyim. 14 asisti.
14.
Evet, yani oyunu inanılmaz yönlendiriyor Yağız. Yani bence oyun görüşü A takım seviyesinde. Zaten A takımda da maçlara çıkıyor. Ama yaşının çok üstünde bir oyun zekasına sahip. Topu çok iyi yönlendirebiliyor. Eren de bence o Süper Lig'de maçı çıkması bence Eren'in biraz havasını değiştirmiş gibi. Yani o da bence antrenmanlar, maçlar etkiliyor Eren'i. O yani çok önemli. İkinci maçta da bu sefer Aliağa maça fena başlamadı. Onlar da yani maçı üçüncü maçı taşımayı düşünüyorlardı. Ama yine üçüncü çeyrekte yani 7 sayı falan izin verdi Beşiktaş. Yani topa öyle bir baskı yapıyor ki Yağız, Eren, Ahmet, diğer uzun Eren de 4 numarada.
Evet.
Bir de Yusuf'u Recep Hoca çok iyi kullandı. İlk maçta da Yusuf çok iyi oynadı her iki çember altında. İkinci maçta da çok iyi oynadı. Deplasmandaki maçı da kazandılar. Yani genel olarak baktığımızda Beşiktaş bence istediği anda vitesi yükseltip oyun kontrolünü alıp ilk belki ikinci maçta biraz zorlandı ama ilk maçta özellikle ikinci yarı oyunu kırarak seriyi kazandı. Sen nasıl değerlendiriyorsun seriyi? Konuştukça daha da fazla konuşacak şeyler var zaten.
İlk maçta dediğin gibi abi Petkim iyi bir başlangıç yaptı. Doğukan 6-7 asistle başladı. İlk anlarda çok iyi yönlendirdi takımı.
Sonrasında Beşiktaş Eren Erdoğan yedekten gelip iyi bir katkı sağladı. İlk yarı sonunda da Ahmet Ata Özbek'in üçlüğüyle en yüksek farka ulaştılar. İkinci yarıya da iyi bir başlangıçla maçı kopardılar diyebiliriz. Yusuf Gündüz iki maçta da pota altında çok etkiliydi. Petkim de Yiğit Gökay Kaba, Demir Acar Konuk Doğukan'a eşlik etti. Ama yedekten katkı alamadılar. Emirhan ve Alper pek istedikleri katkıyı veremedi Petkim'in. İkinci maçta da yine benzerdi. Yani ilk yarısı rekabetçi geçti. Üçüncü çeyrek yine bir kopuş yaşandı. Sonrasında Petkim geri gelemedi. Bu maçta da Kerem Durmaz yoktu Petkim adına. O da etkiledi takımı. Doğukan düşük yüzdedeydi ikinci maçta. Ekstra ismi de bulamayınca Beşiktaş Yağız'ın, Yusuf'un etkisiyle maçı kazanmayı bildi.
Yani bence şöyle düşünüyorum Petkim açısından seriye baktığımızda. Yani kısaları Petkim'in hem Alper hem Aytaç, yani kısa gibi 3 numarada oynuyor Aytaç da. Ya çok fazla etkili olamadılar. Yani sanki burası onlara biraz büyük geldi. O tecrübesizliği de yaşamış olabilirler bence. Geçen sene sonuçta Beşiktaş 3 senedir burayı oynuyor. Yani biz sene bakmıştık galiba. Son 4 senenin 3'ü hiç değişmiyor. Beşiktaş, Efes ve Antep son 4 sene dördüler gelişim girdi geçen sene.
Dördüncüler değişiyor. Evet.
İşte bu sene Petkim girdi. Ondan önce yanlış hatırlamıyorsam Bursa Tofaş'ın vardı. Öyle olması lazım.
Top diye hatırlıyorum.
Evet, öyle olması lazım. İşte Fenerbahçe girdi ondan önce şampiyon olduğu sene. Yani hiç değişmiyor aslında dördün üçü. Beşiktaş buraları oynayan, buraları oynayabilen oyuncularla kurulu ama Alper, Aytaç ilk defa oynadığı için bence bu maçlar biraz da onlara ağır gelmiş olabilir. Tabii çocuklar bunları oynuyor oynaya gelişecekler. Bu maçları çok fazla oynamaları gerekiyor. O konuda da yani çocuklara kızmamak gerek. Diğer konuda bence Aliağa'nın net bir tane mesela işte Beşiktaş'ın Yağız'ı var. İşte Efes'in Melih'i var. Antep'in Turan'ı var ama Aliağa'nın öyle bir oyuncusu yok. Yani Alfa çok öne çıkan bir oyuncusu yok. Aliağa Demir çok iyi oyuncu. Alper, Aytaç, işte Kaba, Emirhan Yılmaz, belki Kerem ama herkes bir gün oynayabilir. Ama bir tane böyle çok ekstra bir oyuncusu ya da çok dominant bir oyuncusu diyeyim olmadığı için onun bence bazen hem artısını yaşadılar sezon içinde hem de böyle zor maçlarda biraz eksisini yaşadılar. Çünkü orada topu yönlendirebilen oyuncu bulamayınca daha çok yani zor skor buluyorsun. Üçüncü çeyreklerde işte gördük. Yani topu emanet edebileceğin bir tane el muhakkak hem yukarıda hem aşağıda arıyorsun. Ali açısından bence orası çok kritikti. Beşiktaş'a da yani final serisinde de konuşuruz ama Beşiktaş geçiş hücumunu, yani o savunmadan sonra geçiş hücumunu çok iyi yapıyor.
Onlar bence çok etkili Beşiktaş açısından. Diğer konu da bence Beşiktaş için üçlük yüzdesi. Eğer Beşiktaş %30, %35 üçlükle ve 10 isabetle oynadığı her maçı bence kazanması çok yüksek olabilir. Onu da final maçına ben değineceğim zaten. Var mı bu seriyle ilgili ekleyeceğim bir şey?
Aliağa Petkim özelinde yani çok iyi bir iş yaptılar bence bu sezon Emre Hoca yönetiminde. Yani dar bir rotasyonla oynadılar sezon genelinde. Ama dediğin gibi abi dominant bir oyuncu yoktu. Yani 7 kişilik bir rotasyondu genel olarak ve 7 kişi de sezonun hakkını verdi diyebiliriz. Yani ilk dörde adlarını yazdırdılar. Geçen sene de U18 Türkiye Şampiyonası'nda ilk dörttelerde. Bu sene de BGL'de aynı başarıyı gösterdiler.
Dördüncü. Evet, yani demek ki Petkim aşağıdan yukarı doğru ivmelenen bir yapıda çok iyi bir yapılanmayla bence geliyorlar. Hem Emre Hoca'ya hem de altyapı koordinatörü Özcan Hoca'ya da tebrik edelim burada. Çünkü U14'te de onlar 3.
İlk dörtteler.
oldular galiba. 3.
Üçüncü.
oldular. U16'da da iyiler. Biliyorum, ben takip de ediyorum. Orada da madalya hedefleri var. Oralarda da başarılar dileyelim bütün Petkim ailesine. Diğer seriye geçelim. Diğer seride Efes Antep'i ilk maçta 90-61. İkinci maçı buraya 98-76 buraya yazmamışım.
98-76.
Evet, 98-76 kazanarak seri 2-0 yapıp bitirdi seriyi. Orada istiyorsan sen başla. Ben de bir şeyler eklerim. Ondan sonra zaten yavaş yavaş final müsabakasına geçeriz.
İlk maç tamamen Anadolu Efes'in kontrolünde geçti. Mehmet Efe Demirel sezonun en iyi maçlarından birini çıkarttı kendi adına. 18 sayı, 14 reboundun yanına 5 top çalma, 4 blok ekledi. Onun yanında Melih Tunca yine yani etkisini gösterdi. 18 sayı, 14 asistle takımı iyi yönetti. İki Kaan'dan da iyi katkı alınca yani Efes'in 4 oyuncusu böyle bir performans gösterdiğinde karşılarında durmak oldukça zor oluyor. Antep'te de Turan Altınbaş'ın 26 sayısı haricinde çift haneye çıkabilen bir isim olmadı. İlk çeyrekten Efes farkı çift haneye çıkarınca da geri dönemediler. İkinci maç ilk çeyrek yakın geçmişti. İkinci çeyrekten itibaren Efes farkı açtı ve adını finale yazdırdı. Yani Emre Melih Tunca'nın inanılmaz bir performans vardı. Maça 7'de 6 üçlükle girdi. Sonrasında 22 sayı 12 asistle ilk yarıyı tamamlayıp maçı da 30 sayı 18 asist 7 reboundla tamamladı. 8 üçlük kaydetti. BGL'nin en iyi performanslarından birini sergiledi şu ana kadar BGL tarihindeki. Kaan Berk Tarla ve Salih Altıntaş da Melih'e eşlik etti maçta. Yani Gaziantep'ten de kötü bir oyun gelmemişti. Hatta Halil, Arda, Turan üçü de gayet iyi performanslar çıkarmıştı ama yani Melih böyle oynadığında Efes'i yenmek çok zor oluyor.
Yani Antep'in oyunu aslında Turan'ın tepede oynadığı pick and roll'ler sonucu onun yarattığı avantajları kullanmak. Bir de çok fazla hücum rebound alıyorlar. Özellikle Fenerbahçe serisinde de konuşmuştuk burada. Şimdi Efes'e karşı o hücum reboundları alamayınca 11 rebound alabildiler ilk maçta. Normalde 20-23'ü falan gördükleri maçlar var, 27 hatta. Savunma rebounddan daha çok aldığı maçlar var hücum reboundını. Evet, bir de Kaan, yani Turan'ı çok iyi savundu. Hem Melih hem Kaan topa çok iyi baskı yapabilen kısalar. Çok uzayabiliyor Özcan Hoca. Aşağıda da iki tane kaleci var. Yani Salih ile Mehmet Efe blok yapmasa da, yani örnek veriyorum, onların belki 4-5 bloğu var maç başı ama atışın kalitesini bozuyorlar. Sonuçta Salih ve Kaan'ın o yardımı, aşağıda geldiği yardım atan oyuncuyu çok tedirgin ediyor ve o atışı kalitesi düşünce de rebound sonrası Efes çok net bir transition hücumuyla skor bulabiliyor. Çünkü o geçiş hücumunda Melih çok doğru kararları veriyor. Yani 10 hücumun 9.5'unu falan doğru karar veriyor olabilir Melih. Yani o kadar iyi karar veriyor. Kaan Berk de bence çok iyi karar verebiliyor geçiş hücumunda. Salih koşabilen bir uzun, Mehmet Efe koşabilen bir uzun. Takımca da çok koşmayı seviyorlar. O tempoyla oynamayı çok seviyorlar. Böyle oldu mu Efes'i yenmek çok zor. Yani bütün defoları ortaya çıkıyor Antep'in. Burada da konuşmuştuk. Yani 70 sayıda ben kalacağını düşünüyordum zaten Antep'in. Bir maçta 61, maçta 72 sayı kaldılar. Çünkü Antep o sert savunmayı görünce sadece Turan üstünden dönen bir oyun olduğu için diğer kısalar yaratıcı değildi. Daha çok bitirici noktada olduğu için skor üretmek çok zor oluyor. <clears throat> Özür dilerim. Çok zor oluyor. Yani ilk maçta sadece Turan 26 sayı attı. Ondan başka çift tane ulaşan isim yok baktığın zaman. Yani o çok zor bir Efes'i yenmek böyle çok zor. İkinci maçta sen de bahsettin, ilk çeyrek oynadılar. İlk çeyreği Antep zonla başladı. Orada da çok ilk çeyrek 30-29 ya da 28-27 falan bitiyor ilk çeyrek. Yani çok fazla,
Evet, yakın bitti çok.
evet, çok skor alıyor.
Hem de sayılar da. Evet.
Yani Melih 4 tane falan sokuyor galiba ilk çeyrek. Berkay soktu üçlük o zona karşı 28-25 bitmişti galiba. O Berkay sokuyor, Melih sokuyor. Ama diğer tarafta da Halil çok iyi başladı maça. Berkay çok iyi başlamıştı. Biraz Arda da iyi başladı. Ama onu sürdürebilmek Antep açısından çok zorken Efes tarafında ise çok kolay. Yani çıkıp işte Kaan 22 atıyor, Melih 30 atıyor, Salih 20 atıyor. Diğer oyunculardan da skor bulunca yine 90 sayıyı buluyor Efes. Yani Efes'i atarak yenmek gerçekten çok zor. Burada ben yine bence Antep'i de tebrik edelim. Var mı ekleyeceğim bir şey seriyle ilgili?
Yani seri özelinde yok ama Antep Emre Arda Sivas'ın yokluğunda bu sene yine iyi bir iş başardı.
Evet, yani Emir Arda Sivas'ı da oynatabilirlerdi. İbrahim'i de oynatabilirlerdi belki de. İbrahim Ethem'i de oynatabilirlerdi.
Evet. Onları TBL'de
İkisi de oynayabiliyor.
TBL'de. Hatta bugün de Emir Arda 14 sayı atmış galiba. 2 sayıyla kaybettiler Mersin'e.
Evet.
14 sayı atıyor. Çok iyi döndü. İnşallah buradan da tebrik edelim. İnşallah sakatlıksız bir hayat, basketbol hayatı bekler. Biz çok inanıyoruz ona. Ben minik takımdan beri biliyorum, takip ediyorum onu. Çok da inanıyorum. İnşallah çok güzel bir basketbol geleceği olur. Yani Engin Hoca ve Antep ekibine de bize izlettikleri bu oyun için teşekkür ederiz. Çok güzel bir sene geçirdiler bence. Sıfırdan kurulan bir yapı. Sen de bahsettin. 2 tane en iyi oyuncusunu verdiler. Hatta 3 tane en iyi oyuncusunu verdiler yukarıya. Oradan yarı final oynamak bence tüm ekibin eline sağlık. Başta Engin Hoca olmak üzere tüm çocukların eline sağlık. Yavaş yavaş final serisine geçelim. Seninle yayından önce de konuştuk. Abi ne diyorsun dedin. Yani bir seri olsaydı, yani 2'de veya 3'te biten bir seri olsaydı bence Efes daha ağır favori olabilirdi. Ya da herkesin favorisi Efes. Yani buna bence herkes kabul ediyordur. Tüm BGL antrenörleri, yöneticiler. Ama bu tek maç, yayından önce de söyledim sana. Yani 2 tane düdük, işte Melih Tunca'nın 2 faulü, Salih'in 2 faulü örnek veriyorum. Yani kötü senaryoda Beşiktaş kazanabilir ama standart senaryoda olağan dışı bir şey olmadığı sürece Efes tabii ki de maça bence favori çıkıyor. Evet, teke tek karşılaştırdığında bence Efes'e en yakın takım bu sene Beşiktaş. Yani onları savunabilecek, onlara diş gösterebilecek takım bence Beşiktaş. Finalde bence en iyi iki takım arasında oynanıyor bu sene. BGL'nin en iyi iki takım arasında oynanıyor. Ama Melih'in oynadığı pozisyonda bence Beşiktaş'ın karşılığı yok. Yani Yağız Kaan diye eşleştirdim ben. İşte hani Yusuf, Salih, Mehmet Efe, Eren.
Eren.
Evet, yani böyle eşleştirdim. Ahmet Ata, yani Berkay ya da orayı kim kullanırsa Özcan Hoca. Ama yani Melih Eren oluyor. Gart Eren oluyor. Yani orası sanki tüm her şeyi bozan denklemdeki şey. Çünkü Efes geçen sene 23'te 23 yaptı. Bu sene de 22'de 21 yaptı. O da bir Daşken maçı. İşte Melihlerini sadece Mehmet Efe oynadı galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Yani Melih Salih yoktu.
Evet, Melih'le Salih yoktu. Sen de biraz bahset. Yavaş yavaş benim de söyleyecek şeylerim var final maçı ile ilgili. Sen ne diyorsun esas final maçı ile ilgili?
Yani Efes 45'te 44 ile ağır favori ama tek maç olduğu için belli olmayacak şeyler de var. Yani sürpriz senaryoda Beşiktaş'ın galibiyeti de mümkün. Onlar da bu sezon 25 maçta 19 galibiyet alarak finale çıktı. Yani ilk programlarda konuşuyorduk. Aslında iyi bir başlangıç yapmadılar. Sonra büyüyerek gelen bir Beşiktaş var. Yağız Aksu, Ata Özbek önderliğinde. Yanında Yusuf Gündüz pota altında sezona sakatlıkla başlamıştı. Sonradan bence iyi adapte oldu. Petkim serisini de çok iyi geçirdi. Eren Karakaya iyi bir sezon geçiriyor. Tanay Yıldız yedekten geliyordu. Şimdi Eren Erdoğan yedekten geliyor. Tan ilk beşte başlıyor.
Efes'te ise yani Emre Melih Tunca BGL tarihinin belki de en dominant sezonunu geçirdi diyebiliriz.
Evet.
Efe Demirel, Salih Altıntaş potu altında yani çok büyük bir üstünlük sağlıyor. Kaan Onat, Kaan Berktar'la. Yani yedekten de Berkay Dönmez şut katkısı, Yağız Uraslı önemli katkı veriyorlar. Yani Efes'in favori olduğu ama Beşiktaş'ın da sürpriz adayı olduğu bir final mücadelesi bizi bekliyor.
Yani Efes'i konuştuk. Yani ya atarak yenmeye çalışmak bence çok zor. Efes galiba 90, yani 100 sayı ortalamayla oynuyor olabilir.
Evet.
Bakmadım.
97 sayı.
97 sayılı ortalama oynuyor. Yani çok zor atarak yenmek. Çok fazla hata yaptırarak, işte gelişim maçını izlemiştim ben burada. Efecan Hoca zon yaptı onlara. Belki zon yaparak, bozarak, yani Euroleague finalinde 40 dakika zon yaptılar. Burada artık bence A takım seviyesi burası. Burada da o zon baskılar, zonlar denenecektir. Çünkü Antep'te maça direkt zonla başladı Efes'e karşı. Ama 5-6 tane soktu Efes. Melih 4 tane, bir tane Berkay soktu diye hatırlıyorum. Ama sokamasaydı belki orada ivmeyi yakalayıp Antep öne geçebilirdi. <clears throat> Ben Beşiktaş'ın bunu kullanacağını düşünüyorum açıkçası. Diğer türlü de diğer açıdan baktığımızda da Beşiktaş eğer %35, %36, yani 35, 36'larda eğer üçlük yüzdesiyle oynayıp en az 30 tane üçlük denerse, yani 10 tane isabet bulursa yine ben Beşiktaş'ın maçı kazanabilecek noktaya getireceğini düşünüyorum. Kazanır demiyorum. Yine belki de 12 tane üçlük bulup kaybedebilir. Ama öyle 10 tane en az sokmadan maçı kazanması bence Beşiktaş'ın çok zor. Çünkü Efes o kadar fazla püskürtüyor ki dışarıya seni. Özellikle içeride hem Salih hem Mehmet Efe ile çok fazla yani dışarıya ittiriyor. Dışarıda da Kaan Berk, Kaan Onat, Melih çok fazla topa baskı yapıyor. Yani arada sıkışıyor gibi bir şey oluyorsun. Yani geçip o daralmalara dışarıdaki o Ahmet Atan'ın, işte Yağız'ın, Eren'in o üçlük yüzdeleri bence uzun Eren'in de yani çok önemli olacak gibi geliyor bana. Yani bence biz Efes'in oynayacağı topu biliyoruz. Yine topa baskı yapacak Efes. Çok sert oynayacak. Çok tempolu oynamaya çalışacaklar. Burada konu Beşiktaş'ın ne yapacağı. Tempo mu yükseltecek, yavaş mı oynamaya çalışacaklar? Bence Recep Hoca'nın taktiği o günkü maçın kaderini belirleyecek gibi gözüküyor. Sonuçta Özcan Hoca'nın ne oynayacağı belli bence. Daha doğrusu Efes'in ne oynayacağı belli. Çıkıp çocukları oynayacak. Sen de bahsettin. Melih inanılmaz bir sezon geçiriyor. İstediği an sayı atabilecek veya attırabilecek konumda şu anda. Onu kimle tutacak mesela Beşiktaş? Yağız'la tutup bu sefer hücumdaki performansı mı düşecek? Eren'le tutup kısa mı kalacaklar? Eren topu çok iyi baskı yapabiliyor ama çok kısa kalır Melih'e. Melih 1.95 falan.
Evet.
Ama diğer tarafta Kaan Onat, Kaan Berk, Melih üçü de savunabiliyorlar kısaları. Yani baktığında Efes tabii ki de ağır ama Beşiktaş'ın da bence bir cevap vermesi gerekiyor ve cevap vereceğini düşünüyorum ben. Bizi çok güzel bir final müsabakası bekliyor. Tüm Gençler Ligi'ni takip eden tüm basketbol severleri de o maçı izlemelerini tavsiye ediyoruz. Can, var mı eklemek istediğin bir şey? Bir iki tane daha bilgi vardı diye hatırlıyorum sende.
Son olarak Amerika'daki temsilcilerimizden Derin Saran Stanford'da transfer oldu. Yani geçtiğimiz sezonu UC Irvine'da geçirmişti. Yani daha nispeten düşük bir konferansta ilk senesinde kendini çok iyi gösterdi. İyi performanslar sergiledi. Özellikle içeride etkisiyle bilinen bir isim. Yani içeride durdurmanın çok zor olduğu isimlerden. O da Stanford'a yükseldi. Yani orada daha büyük bir konferansta ismini daha çok duyuracaktır. Ona da başarılar dileyelim.
Evet, buradan başarılar. Yani sen çok takip ediyorsun orayı. Özellikle dışarıdaki çocuklarda çok hakimsin. Seni tebrik ediyorum ben. Son olarak yani izleyenlerden yorum yapıp beğenmelerini, kanala abone olmalarını rica edelim. Var mı ekleyeceğim bir şey? Kapatalım programı.
Sizin de final öncesi final tahminlerinizi ve sezonun MVP'si ya da en iyi öne çıkan oyuncular hakkındaki görüşlerinizi yorum olarak atarsanız seviniriz.
Evet, final yani sezon MVP'si çok zor olacak. <laughs> Evet, kazanırsa. Ama yine bekleyelim yani. Melih, bence şöyle yapalım. Melih'i yazmak yasak olsun. Melih'i yazmasınlar, ikinciyi yazsınlar bence yani.
Yani, evet.
Melih'ten sonra kim? Kim destek, kim ön plana çıktı? Bir de öne çıkan yani beklenmedik oyuncuyu da yazarlarsa ben onu da merak ediyorum. Yani kim öne çıktı? Yani Melih'ten başka MVP ve öne çıkan başka oyuncuları yazarlarsa seviniriz. İyi seyirler diliyoruz hepinize. Final maçından sonra görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.